Savaşın, zulmün ve yokluğun ortasındaki bin yüz yetmiş çocuk kalplerindeki coşku ve isteği mektuplara yazdı ve Deniz Feneri Derneği'ne ulaştırdı. Bu kez hedefte savaş, zulüm ve yokluklar nedeniyle zor durumda olan ihtiyaç sahibi çocuklar var.
Ya Rabbi ya Allah! Ya Allah! Ya Allah! Ya Rabbi ya Allah!
Bombalar ya üzerlerinde patladı ya da açlık ve yoksulluk imtihanları oldu. Onlar savaşın, zulmün ve yokluğun çocukları.
حالنا الحرية حال.
Suriyeli, Filistinli ya da Patanili, yaşadıkları acılar hep aynı. Bu acıları Deniz Feneri Derneği bir nebze de olsun azaltmak için kolları sıvadı. Bin bir Çocuk Bin Bir Dilek projesinin on beşinci yılında çocuklar hayalleriyle buluşacak. Minik yürekler dileklerini mektuplara sıraladı. Bu yıl dileklerin bir kısmı Türkiye'den, diğer kısmı ise savaş mağduru çocuklar tarafından tutuldu. bin yüz yetmiş çocuk bağışçılardan hayallerini gerçekleştirmesini istedi. Kimi kumandalı helikopter isteğinde bulundu, kimi tablet, kimi de bisiklet. Bu dilekler w w w nokta bin bir dilek nokta com adresinde yayınlanmaya başladı. Hayırseverlerin bu dileklerden birini gerçekleştirmek için siteyi ziyaret etmesi yeterli.
Esenler.